Ceylan kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Dur bakayım, bugün ne var yemekte?
İftarda mercimek çorba,
He. He.
yoğurtlu ıspanak, hoşaf, dünden kalan ziyan olup hiçlenmesin diye karnıyarık,
Eri. O. <laughs> Dünden kalan.
mantı. Yeter.
Yeter, dünden kaldım bayatlıyor mu? He? Dünden kalan bayatlıyorsa o zaman seni de değiştirmek lazım kardeş. Bir şey diyorum, ben gidiyorum.
Bana bayatladın dedin he?
Ezberçime. Kusura bakma, açlıktan oruç diyorum, başım ağrıyor. Ben gidiyorum.
Bir daha de hele.
O ne?
De bu ne?
Lan yemek dökülüyor. Anam çay dökülüyor.
Biraz dakik tamam ki. Bu ne?
Çay dökülüyor çay.
Betar bu betar. Elle. Bizim sekne. Allah Allah. Var var bırak. Bırak.